Helium'da ödül sistemi değişiyor. Helium ekibi başlangıçta yapması gereken sistemi şimdi yapıyor ve getiriyor. H I P yüz otuz altı duyuruldu ve topluluk tarafından çok fazla destek aldı. Muhtemelen çok büyük bir farkla H I P yüz otuz altıda kabul edilecek. Peki ödül sistemi bu H I P ile birlikte nasıl değişiyor? Hadi gelin adım adım bakalım. H I P yüz otuz altı Helium ağının dağılmasını teşvik ediyor. Ve daha önce de Helium tarafından belirlenen üç yüz elli metre içerisinde birden fazla cihaz olmasının önüne geçiyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Bu H I P ile birlikte üç yüz elli metre içerisinde yalnızca bir cihaz olabilir. Birden çok cihazın üç yüz elli metre içerisinde sinyal duyması halinde buradaki cihazlar ödül almaya hak kazanamıyor. Örnekten gitmemiz gerekirse A noktasında bir cihaz var, B noktasında bir cihaz var ve diğer C noktasında da bir cihaz olduğunu düşünelim. A ve B noktası üç yüz elli metre içerisinde ama A ile C noktası üç yüz elli metreden daha fazla. Bu örnekteki B cihazının sinyal duyduğunu varsayarsanız C cihazı ve A cihazı bu sinyalden ödül alamayacak. Çünkü B cihazı da iki cihazla aynı mesafede, iki cihaz da üç yüz elli metre içerisinde. Fakat A cihazı sinyal duyarsa bu sefer B ödül alamayacak fakat C ödül alabilecek. Çünkü B cihazı üç yüz elli metre içerisinde, C cihazı ise üç yüz elli metrenin dışında. Bir diğer örnekte de sinyali C cihazı duyarsa, tabi bu sinyal duymaktan kastım hem A'nın hem B'nin hem C'nin duymasından bahsediyorum. Yani üç yüz elli metre içerisinde birden çok cihazın aynı sinyali duymasından bahsediyorum. Burada sinyali eğer C cihazı duyarsa bu sefer B ödül alamayacak, A ödül alabilecek. Yani A ile C almış olabilecek. Yani burada üç yüz elli metre içerisinde sinyal duyan birden fazla cihaz varsa bu cihazlar ödül alamıyor. üç yüz elli metrenin dışındaki cihazlar ödül alabiliyor. Yani üç yüz elli metre içerisinde yalnızca bir cihaz ödül alabiliyor. Bu da Helium ağının daha çok yaygınlaşmasına teşvik sağlıyor. Ama bulunduğunuz noktada on dört cihazdan fazla cihaz yoksa, yani on dört cihazın sinyalinden fazla sinyal duymuyorsanız sizin için değişen hiçbir şey yok. Sizin bölgenizde zaten olması gerektiği kadar cihaz vardır demek. Çünkü bir sinyalden maksimum on dört cihaz ödül alabiliyor ve sizin bölgenizde on dört cihaz varsa sizin için değişen hiçbir şey olmayacak. Ama sinyali duyan on dörtten fazla cihaz varsa, mesela burada aktivite bölümünde genelde görürsünüz. iki yüz sinyali duyandan onuncu olmuştur, otuzuncu olmuştur gibisinden. O zaman iki yüz kişi duyduysa o sinyali on dördün üstünde olacağı için bu yeni kural sizi etkileyecek. Ama sizin bölgenizde az cihaz varsa, on dörtten fazla sinyal zaten duyamıyorsanız sizi etkilemeyecek. Helium ekibi bu H I P'le birlikte hilenin biraz da olsa önüne geçmek istiyor ve yanlış konumda olan cihazların da önüne geçmek istiyor. Bunu tam olarak nokta atışı sağlayamasak da demişler burada. Yani biliyorsunuz ki Helium cihazlarına G P S yok.
Ama LoRaWAN sayesinde LoRaWAN'la konum bulma teknolojisi var. Yani cihazların sinyal verileriyle konumları orantılanıp yaklaşık bir veri bize verebiliyor. Yani burada bize yaklaşık bir konum verisi verebiliyor. Burada bir şekilde cihazların doğru konumlarını bir nebze de olsa bulmayı umuyorlar. Burada bahsettikleri bir diğer şey de birçok kullanıcının cihazlarını kapatabileceğini düşünüyorlar. Bu gerçekten de olası. Ama Helium ekibi burada demiş ki cihazların bir arada olmasındansa kapanması bizim için daha mantıklı. Helium ağının efektif, verimli olabilmesi için yayılmış olması gerekiyor. O yüzden bir arada duran cihazların bizim için hiçbir önemi yok. İsterseniz siz cihazlarınızı da kapatabilirsiniz ama bizim için önemli olan kapsama alanını genişletmek demiş. Burada bence de doğru düşünmüşler. Önemli olan şey ağın ne kadar yaygın ve efektif olduğu. Yani burada zaten üç yüz elli metre içerisinde birden çok cihaz olması bize bir fayda sağlamıyordu. O yüzden çok güzel bir değişiklik olacak gibi duruyor. Değişikliğin içeriği böyleydi. Bence mantıklı bir önerge olmuş. Zaten Helium ekibi hep söylüyordu. Biz üç yüz üç yüz elli metre içerisinde birden çok cihaz istemiyoruz diyordu. Bu değişiklikle birlikte buradaki ödülü de kısıtlandırmışlar. Yani birden çok cihaz varsa artık ödül almayacak anlamına geliyor. Peki bu durum hileyi bitirebilir mi? Çeşitli kombinasyonlarda hileyi bitiremez ama çok büyük bir anlamda hileye ulaşımı zorlaştıracaktır. O yüzden ben olması gereken bir değişiklik olarak görüyorum. Hatta en başta bu şekilde olması lazımdı. Ama geç de olsa bence güzel bir önerge olmuş. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Oraya katılıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.